Kalmadı, kaka kalmadı. Önüme engel atmayan biraz daha beni dağdan aşağıya ipimi koparıp da sarkıtıp da atmayan kalmadı hayatımda. Kalmadı. En güvendiğim insan bile beni biraz daha kovaladı. Akıl olarak daha da boktanlığa doğru, daha da doğru, daha da boktanlığa doğru beni götürdü ve hiçbir zamanda geriye götürmedi. Daha iyiye götürmedi, daha kötüye, daha da boktanlığa doğru götürdü. Ne kadar çok benim hayatımda olsa da felsefik olmayan şeyler. Bıktım artık felsefeden de, felsefik olan saçma sapanlıklardan da. Yoruldum belki.